İnme bir beyin damarının tıkanması ya da yırtılarak kanaması sonucu ortaya çıkan bir hastalıktır. Herkeste görülebilir. Çocuk yaşlarda, gençlerde, daha çok yaşlılarda görmekteyiz. Nasıl belirtilerle ortaya çıkar? Ani olarak gelişen, bu ortak özelliğidir tüm inmelerin, fonksiyon kaybı ortaya çıkar. Beynin hangi bölgesinde kanama olduysa ya da o bölge beslenemiyorsa oraya ait fonksiyonlar bozulur. Görme kaybı olabilir, konuşma bozulabilir, peltek konuşma ortaya çıkabilir, hasta anlayamayabilir söylediklerimizi. Bir tarafında kuvvet kaybı, felç ortaya çıkabilir, duyu kaybı olabilir, şiddetli baş dönmesi, dengesizlik, çift görme olabilir. Ani başlangıçlı çok şiddetli baş ağrısı ve bilinç bozukluğu ortaya çıkabilir. Ağızda kayma olabilir. Tüm bu özellikler tek tek ya da bazıları bir arada ortaya çıkarak bize inmeyi haber verebilir. Bu belirtiler bazen çok kısa sürer. Çok kısa sürede tamamen düzelir. Bu da bir inme habercisidir ve bu açıdan çok önemlidir. Bu kişilerin de mutlaka en kısa zamanda bir nöroloji hekimine başvurması gerekir. Diğer taraftan bu yakınmalar ortaya çıktığı zaman inmeyi düşünmeliyiz ve hemen 112'ye haber vermeliyiz. İnme tedavisi zor bir hastalıktır ama bu tedavinin yapıldığı bir merkeze hasta hızlıca ulaştırılabilirse tedavi yüz güldürücü olabilir. Hasta tamamen sağlığına kavuşabilir. O yüzden 112 aranmalı. Bu tedavinin yapılabildiği ekibin bulunduğu tam teşekküllü hastaneye hasta hızlıca sevk edilmelidir.